Evet, merhabalar Barış Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Galiba karşı trafiği bekliyoruz.
Evet, biraz kötü.
<laughs> Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Rüzgara Bırak filmi nasıl gidiyor? Çekimler bitti mi?
Bitti, şahane geçti. Yani çarçabuk geçti hatta. Çok içimize sindi. Vallahi biz de sabırsızlıkla yayınlanacağı günü bekliyoruz.
Fotoğraflar hemen teaser çıktıktan sonra da Hande Hanım'la olan uyumunuz da hemen
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Oyunculuk performansından dolayı linç edilen Hande Erçel'in bir yıldır özel ders aldığı ortaya çıktı. Başrollerinde olduğu Bambaşka Biri dizisindeki performansından dolayı eleştiri yağmuruna tutulan Hande Erçel'in bir yıldır oyunculuk, şan, diksiyon ve beden dili dersleri aldığı ortaya çıktı. Burak Deniz'le Bambaşka Biri dizisinin başrollerini paylaşan Hande Erçel, günlerdir oyunculuk performansından dolayı adeta linç ediliyor. Mimiklerinin dolayı eleştirilen oyuncu bir yıldır oyunculuk dersi aldığı ortaya çıktı.